Evet, teşekkür ediyoruz. Efendim, ben özellikle e, Sayın Davutoğlu'na arkadaşlarıyla beraber yapmış oldukları bu ziyaretten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii konuşmada epeyce uzadı çünkü biraz geç bir araya gelme imkanımız oldu. Gerçi biz geçmişte kendilerini ziyaret ettik. Bir takım görüşmelerde bulunduk. Elbette görüşülecek konular da oldukça çok, biraz lafta lafı açıyor diyebiliriz. Ama birçok konuda ülkemizin problemlerinin çözümünde aynı kanaatleri taşıdığımızı görmekten de memnuniyet duyuyorum. İnşallah bu görüşmelerimiz bundan sonra da devam edecek. Ee, bazı arkadaşlarımızla bu istişareleri biraz daha sıklaştıracağız diye ümit ediyorum. Ben sözü Sayın Babacan'a, <laughs> Davutoğlu'na bırakıyorum. Hakkınızı helal edin. Demek ki yakınlık duyduğum için <laughs> söylüyorum bunu. Ee, sözü kendisine bırakıyorum. Ee, sizlerin de bilahare sorularınız olursa elbette onlara da cevap vermeye çalışacağız. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Karamollaoğlu'yla ve ekibiyle çok güzel bir görüşme yaptık. Aslında sebebi ziyaretimiz üç temel hususa istinad ediyor. Birincisi, genel merkezlerin yeni mekanlarını tebrik etmek ve hayırlı olsun demek için ilk defa geldik. Çok güzel bir mekan olmuş. İnşallah burada ülkemizin meseleleriyle ilgili çok güzel gelişmelerin yaşanacağını da inancımız tam. Saadet Partisi'ne bu e, genel merkezde başarılar diliyorum. İkincisi, son Sayın Karamollaoğlu'nun bizim partimiz ziyaretinde par-, e, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş önerimizi kendileriyle paylaşmıştık. E, şimdi de ülkenin çok farklı konularda, e, gelişmelerle ilgili istişare imkanı bulduk. Daha sonra biz bir, e, siyasi ahlak için, e, temiz siyaset belgesi de açıklamıştık. E, paylaşacağımız çok husus vardı. Bunları paylaştık. Bir üçüncüsü de bir teşekkür. Çünkü gerçekten son dönemde Türk siyasi hayatının belki de en anlamlı, e, anmalarından birini geçen hafta gerçekleştirdiler. Sayın Karamollaoğlu'na e, böyle bir tablo, böyle bir siyasi yelpazeyi bir araya getiren bu buluşma için tebriklerimi sunmaya geldim, açık söyleyeyim. Tebriklerimi ve teşekkürlerimi yine Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Sayın Asıltürk ve bütün o, e, Milli Görüş camiasının önemli isimleriyle birlikte, e, ve Türk siyasetinin bütün siyasi kanatlarının bir araya gelmiş olması rahmetli Erbakan hocamızın mirasını anmak bakımından da Türk siyasetinin bugünkü tablosu bakımından önemli bir husustu. Ee, Sayın Karamollaoğlu'nun ifade ettiği gibi birçok konuları ele aldık. Ee, şunu ifade etmekte fayda görürüm. Türk siyaseti büyük bir devinim içindedir. Artık tek, e, adam yönetiminden kaynaklanan herkesin bir kişinin her şeyi belirlediği anlayış değişmek, dönüşmek zorunda.
Bizim Gelecek Partisi'nin kurulması ve sonrasında ortaya çıkan siyasi dinamizm ve son bir yıl içinde yirmi sekiz partinin kurulmuş olması bu siyasi devinimin işaretleridir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın insan hakları eylem planı açıklaması, yeni anayasa çalışmaları vesaire de aslında bu siyasi hareketliliğin bir sonucudur. Türkiye artık dışlayıcı, otoriter bir anlayışın sınırlarına gelmiştir. Dışlayıcı, otoriter anlayışın karşısında yer alan ve bu topraklardan neşet etmiş siyasi akımların da siyasi hareketlerin partilerinde bir araya gelmiş olması, gelmesi ve istişare etmesi bir zarurettir. Biz bu bakımdan Saadet Partisi ile Gelecek Partisi'nin temel ilkeler ve siyasete bakış, bugünkü Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin doğurduğu zaaflara bakış, yoksulluklar, yolsuzluklar, yasaklar karşısındaki ortak tutum bakımından çok köklü bir asgari bir zeminde bir araya geldiğimizi görüyoruz. Her toplantımız da bu bakımdan bir bunu teyit eden bir toplantı oluyor. Bugün de temel meselelerde çok sağlam bir zeminde buluştuğumuzu bir kez daha gördük. Yine Sayın Karamollaoğlu'nun her zamanki o güzel mütebessim ev, sah- ev sahipliğiyle bizi karşılamış olması dolayısıyla teşekkür ediyorum. Biraz önce kendisine zikrettiği gibi inşallah bundan sonra görevlendirdiğimiz arkadaşlar daha sık bir araya gelecekler. Ve Türkiye'de seçim ne zaman olursa olsun siyasi partiler arasındaki işbirliğinin yoğunlaşması lazım. Bu yoğunluğun Türk siyasetinin önündeki açmazları aşacağına inanıyoruz. Bundan sonra da Gelecek Partisi ve Saadet Partisi arasında hem üst düzey ziyaretler hem ekipler arası temaslar artacak. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa buyurun.